Kim olduğumu sormuştun ya bana. Ben suçluyum. Nereye gidersem gideyim suçumla gideceğim. Sonra ablaydım ben. Artık değilim. Anneyim. Bir şey yapılması gerekiyorsa önce onu yaparım. Belki sonra pişman olurum ama yaparım. Bir de ben kendimden sıkıldığımda giderim Ezel. Bana kim olduğumu sormuştun. Ben bu kadarını biliyorum. Bu kadarını alıyorum yanıma. Ben de gel. Gerisini beraber öğrenelim. Aslında kimiz biz? Beraber keşfedelim.
İmkansız demiştin.
Evet. Ama benden imkansızı isteyen bir adama aşık oldum. Senden istediğini sana vermemi istiyorsan aynısını senden istiyorum. Gel benimle. Gel bizle.
Ya yürümezse?
Yürümezse yürümesin. Ben senden hayatını istemiyorum ki. Hayatını bırakıp yanımda olmanı istiyorum. Benle gel. Yanımdaki koltukta otur. Gerisini hayal edelim.
Sabah konuştuğumuz şey. Sen burada kal. Bu sefer ben varım, artık kaçma. Babamdan kaçmana gerek yok artık. Cengiz'den kaçmana gerek yok. Artık kaçmak istemiyorsan kal. Benimle kal.
Ben onlardan kaçmıyorum ki. Onun umurumda değil ki. Ben Ömer'den gidiyorum Ezel. Bugün beni öptüğümden beri diğerleri umurumda değil. Ömer'i aldatıyorum. Ben ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım. Ama içimde, kalbimde Ömer'i hiç aldatmadım. Onu sevmekten hiç vazgeçmedim. Şimdi terk ediyorum onu. Şimdi kaçıyorum ondan. Çünkü sana aşık oldum.
Yazık değil mi ona?
Elimde değil. Elimde değil. 12 yıl sonra ilk defa kalbim olduğunu hatırladım. Kötü, kusurlu, çirkin, katı. Ama bana bir kalbim olduğunu hatırlattı. Elimde değil. Vazgeçemem bundan. Senle ya da sensiz. Tekrar çalıştırdığın kalbimi alıp gidiyorum buradan. Son dakikaya kadar bekleyeceğim seni.
Eyşan.
Haklısın. Birkaç iyi yılımız oldu. Unutma onları.
Hayır ya.
Ve her şey için affet beni.
Hayır Eyşan.
Beyler, yardımcım, kardeşim. Ben neysem o da odur.
Gidemedin. Gidemedin.
Can, bana bir su alır mısın?
Anne evimize gidelim. Bak babam da geldi. Çok merak etmiş. Hadi evimize gidelim.
Can! Yalnız gitmeyecektik. 3 kişi gidecektik.
Ezel mi? Onunla mı gidecektin?
Ezel mi? Ne Ezel'i? Sen herkesi kendin gibi mi zannediyorsun Cengiz? Ezel senin arkadaşın, benim değil. Senin.
Ama ben gördüm. Halhalı gördüm. Sonra onunla...
Ezel değil, başkası. Ama gitti. O gitti. İkimizi de istedi. Beraber gidelim buradan dedi. Dönmesi gerekiyordu, döndü. Biz kaldık.
Kim? Ezel değilse kim?
Ne fark eder? Yakışıklı biri. Senden uzun boylu. Gözleri senin gibi mavi. Ama gülüşü daha içten.
Kim?
Ne fark eder? Biri işte. Senden daha yapılı, senden daha dürüst, senden daha sorumlu. Tanışmak istedi seninle.
Kim?
Ne fark eder? Senden daha iyi yatakta. Senden daha haşin.
Kim?
Ne fark eder? Sen değil. Bir gecelik bir şeydi. Senden alamadığım her şeyi aldım o gece ondan. Kimden aldığım ne fark eder? Gel dedi. Ama gidemedim bak. Kaldım seninle, senin gibi. Can acıttım, kötülük yaptım. Ama o kadar seviyormuşum ki demek ki seni. Gidemedim. Ben de senin direğinim demek ki. Hala istiyor musun? Sen beni affet, ben de seni affederim. Affedecek misin? Şimdi yeniden başlamak istiyor musun? Yeniden başlayalım dersen işte şimdi kabul ederim. Affedecek misin beni?
Affedeceğim. Affedeceğim. Her şeye yeniden başlayalım. Ödeştik. Hadi gel evine geri dön. Gel evine dön. Affediyorum.
Anne, iyi misin anne? Geçti. İyi misin anne?
Sağ ol Cengiz. Sağ ol.